Balıkesir Gönen Hasanbey Mahallesi'nden herkese merhaba. Bugün %42 kat imarlı 605 metrekarelik arsamızdayız. Sizlere biraz arsamızdan bahsetmek istiyorum. Arsamızın ruhsatı alınmış olup inşaata hemen başlanabilir. Çevre düzenlemesi yapılmıştır. İçerisinde çeşitli meyve ağaçları bulunmaktadır. Doğalgaz mevcuttur. Gönen'e 3 kilometre mesafededir. Sizler de bu güzel arsaya sahip olmak için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Ben Maya'dan Gayrimenkul'den Özlem. Şimdilik hoşçakalın.